Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Airfryer'de kabak kızartma gibi bir soslu kabak yapacağız. Hadi gelin başlayalım. Öncelikle kabaklarımın uçlarını kestim ve soyma işlemini yapıyorum. Şimdi kabakları ortadan ikiye böldüm ve ince uzun olacak şekilde dilimleyelim. Çok ince yapmayalım. Ben 3 tane kabaktan yaptım. Siz kişi sayısına göre de yapabilirsiniz. Şimdi kabaklarımı bir kaba aldım ve sosunu yapalım. Öncelikle airfryer 200 derecede 20 dakikaya aldım. 5 dakika ısıtacağım ve 15 dakika pişirip durumuna göre saatini belirleyeceğim arkadaşlar. Şimdi öncelikle 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kadar tuz, İstediğiniz kadar yağ katabilirsiniz. Ben biraz normal yağ kattım ve üzerine zeytinyağı ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırma işlemini yapalım. Şimdi sosladım ve airfryer'e atalım. Ben 2 defa da pişireceğim, fazla çünkü. Böyle kattım. Şimdi kabak pişerken biz de yoğurtlu sosumuzu hazırlayalım. Ortalama 4-5 yemek kaşığı yoğurdu bir kaba aldım. Birazcık çırptıktan sonra üzerine soslarını ekleyelim. Öncelikle 1 çay kaşığı nane, 1 çay kaşığı pul biberi, 1 tatlı kaşığı tuz ve 3 diş sarımsak. Güzelce bunları karıştıralım. Daha sonra sosumuzu servis tabağımıza alabiliriz.
Şimdi kabaklarımıza bir bakalım. Evet, pişiyor. Bir defa böyle karıştırıyorum ve tekrar kapatıyorum. Şimdi 15 dakika doldu ve benim için yeterli bir pişim olmadığı için ben tekrardan pişiriyorum. Şimdi pişti. Ben bir 10 dakika daha pişirdim. 25 dakikada benim airfryer'im pişirdi. Sizin airfryer'iniz daha farklı dakikalarda pişirebilir. Kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Ben bu şekilde servisi yaptım. Umarım sizinki de çok güzel olmuştur. Afiyet olsun. Daha farklı tarifler için kanalıma abone olup yorum yapıp beğenirseniz çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve iyi günler diliyorum.